Ve Glasgow'daki prenses hayatım başlıyor. <laughs> Queen oda. Ay canım oda. Ah, 4 gün buradayım. Yuhuu. Yine ismim yazıyor. <laughs> Bu da zaten Marriott'un ekibinde bir yermiş. Burada da ilk defa kalıyorum. Marriott ailesinin Marriott üyesi oldum yani o derece. Bugün Glasgow'u gezeceğim. Bir gün ayırdım aşağı yukarı. Çünkü diğer günler çalışacağım. İş için buradayım. Gayet güzel. Her şey yerinde. Otel okey. Güzel. Şu alttaki ışık sistemini çok beğendim. <laughs> Oo, alttan da ışık geliyor. <laughs> Yine yayalara işkence eden bir yoldayız. Şaşırıyorum mu? Hayır artık. Merhaba İngiltere. İskoçya'da böyle. Bir de şöyle bir şey dikkatimi çekti. Çekiyor. Alıştım gerçi artık da. Yani yayanın geçmesi için o kadar çaba sarf edilmiyor burada. Önce araba mantığı var. Zaten şu yollar da bunu gösteriyor. Evet, yaya geçidinde yaya geçiyor. Okey. Işıklarda geçiyor. Mesela İspanya'da ya da Avrupa'nın birçok ülkesinde yaya geçidine yaklaştığı an durur araba. Hemen sana öncelik verir. Burada geçiyorlar bazen ve şaşırıyorum. Ve bazı böyle kavşak ya da karşıya geçmemiz gereken yerlerde yayalar için çizgi yok, geçit yok yani. Öyle abuk sabuk şeyler var, anlamadım. Biraz eksik bu yönde. Burası Glasgow. Şimdi Eskişehir turu yapacağım. İlk başka bir merkezde indim. Sonra buraya sentrale yürüdüm mesela. İngiltere'de hep bu böyle. Bu ana istasyonlar başka bir şey için kullanılıyor. Diğerlerine genelde ulaşım oluyor bir üst caddedeki. Herhalde yoğunluk önlemek için mi artık bilmiyorum. Burası uluslararası hatlar mı? Ama kaçtır böyle oluyor.
Glasgow'un en önemli yapısı bu Nekropolis. Victoria dönemini en iyi yansıtan yerdir diyor. Bakacağız, böyle bir tepenin üstünde duruyor. Ne kadar güzel görünüyor. Hem şehir manzarası var, hem katedral yapısı, hem tarihi. Botanik bahçesi var içinde. Baya baya güzel. Merak ediyorum. Onun için geldim. Az önce bir yağmur yağdı. Biraz ıslandım. İşte sanat müzesine girdim. Biraz oyalandım derken şimdi durdu. Hemen o fırsatta değerlendiriyorum burayı. Katedral burada. Bakacağım ona sonra. Şimdi yağmur yağmıyorken şu tepedeki mezarlığa bakacağım. Mezarlık ziyaretlerim arasında bunu belki de birinci sıraya koymalıyım. Bayağı güzel, etkileyici. Şimdiye kadar Montjuic Barcelona'daki birinciydi. Sonra belki Buenos Aires'teki ikinciydi. Ama bu kesinlikle daha güzel. Burada Falkland Adaları'nı korumak için savaşan İskoçlara ayrılmış bu bölüm. Burada diyor ki "Thank God I've done my duty." Şükürler olsun ki görevimi yaptım.
Az önce sokağa işeyen birini gördüm nihayet. Demek ki burada da oluyormuş. Bir ay sonra ilk defa gördüm ama. Şurada bir Eda Türk restoranı var. Gideyim mi acaba? Burası da Glasgow'un nehir kenarı. Böyle yapılar var. Bu mesela bir viski imalathanesi. Dışarıdan gelen ziyaretçi alıyorlar. <clears throat> Bilmiyorum böyle bir şey yapar mıyız? Vaktimiz olur mu? Ekip ister mi? Falan filan. Ama bu şey boyunca köprüler var. Nehir boyunca. Ve en sonda bir müze var. İlginç denizcilik müzesi. Güzel görünüyordu dışarıdan bina. Ona bakmaya gidiyorum. Öyle yapılacak çok bir şey yok. Bu da son etkinlik zaten Glasgow'un. Gerçi bir tane de hill var. Bir tepe var. Orada da bir modern sanat müzesi var. Belki bir vakitte oraya ayırabilirim. Bu sabah güneşli. Öğlene kadar böyle olacak. Sonra yine yağmur, fırtına, kıyamet başlıyor. <laughs> O yüzden sabahı değerlendiriyorum böyle. Sonra bu Riverside Museum, nehir kenarı müzesi. O kadar da ilginç ve güzel değilmiş bina. <laughs> Neon ışıklar vardı şunlarda gece. Böyle daha güzel görünüyordu ama. Ücretsiz giriş ama onda açılıyor galiba. Burası da Kelvingrove Müzesi ve o hill dediğim tepe ve park burası. Vaktim olduğu için erken gelmeye karar verdim. Burayı da aradan çıkarayım diye. Ama onda açılıyor müze. Her zamanki gibi erken geldiğimden içini göremiyorum. Belki başka bir gün. Victorian tarzı şey, kırmızı tuğlamsı.
Türk restoranı değil tabii ama böyle bir Coronation restoran var. İngiliz restoranı.
Evet, merhabalar. <laughs> Ya şey, rüzgardan kaçan bir kız videosu bu. <laughs> Ya o kadar yoruldum ki gerçekten. Böyle savaşıyorum, rüzgara karşı savaşıyorum. Yürümüyorum, savaşıyorum resmen. Bir sürü efor sarf ediyorum falan. Attım kendimi otel odasına ve o şeyden geleneksel olan İngiliz restoranından aldıklarımı yemek için. Orada da yiyebilirdim aslında. Ama o kadar alıştım ki take away olayına içeride yemediğim için ve kadınla yaşadığım saçma andan sonra içeride kalamazdım tabii ki. Kadına dedim ki küçük fish and chips. Sonra gözüm şey arıyordu. Kızarmış pizza. Kızarmış margarita daha doğrusu. İlginç. Bunu duymuştum ama hayatımda hiç yemedim ve burası yapıyor. Bir denemek istedim sadece. İtalyanlara küçük saygısızlık değil mi? <laughs> Şey, kızarmış lahmacun falan düşünsene. Neyse, menüde okuyorum falan. Bir de çok hızlı. Ben içeri girince hemen karar verebilen bir insan değilim. Biraz bakıyorum, inceliyorum bütün menüyü falan filan. Onlar da şey servis. İlk defa İspanya stil böyle tak tak al git falan filan. Masalar da dolu. Herkes böyle tek oturuyor, yaşlı ya da aile ama genel görüntü çok tuhaftı böyle. Sanki bir, nasıl diyeyim, bakım merkezinin şeyine ileri gelmiş gibiydi yemeğe falan. Ne bileyim, tuhaf bir ortam vardı. Neyse, çok tanımlama yapmak istemiyorum. Ben hem ortama bakıyorum hem ona bakıyorum derken kadın hemen almak istedi siparişi. Ben de söyleyiverdim. Dışarıda da bakmıştım biraz. İşte fish and chips dedim küçük. Sonra pizzayı görünce bir de pizza dedim. Yarım dilim. Kadın al patatesleri böyle take away dedim demiştim. İşte şeyi paketi hazırlıyor. Pakete koyduğu patatesleri geri koydu. Boşalttı yani böyle hışımla ve dedi ki ne istediğini bilmiyorsan mı dedi. Bir şeyler söyledi. Zaten böyle İngilizce aşırı hızlı konuşuyor. Bir de İngilizce konuşmadıkları anlar var. O başka bir dil artık. İskoçça anlamıyorum zaten. Ama İngilizceyi de sanki ona benzeyerek konuşuyor. Anlamıyorum yani doğru düzgün. Çok hızlı konuşuyor. Bir şeyler söyledi, o yüzden anlamadım ama şaşırdım. <laughs> Azarlıyor lan kadına bak dedim yani, yemek yiyeceğiz altı üstü. Hay anlamayacak ne var? Fish and chips istiyorum. Bir tane de ekstra bir dilim pizza istiyorum. Bundan ne var? Ne, dinlemiyor kadın. Diyor ki o diyor onu nasıl istiyorsun diyor. O, soğanlı mı peynirli mi? Sadece peynirli dedim. Cipsli mi istiyorsun diyor. He, cipsli istiyoruz dedik. Yani bana geldi de şey yaptı. Fish and chips hazırladı bir tane ayrı, bir de pizza ile cips hazırladı ayrı. Yani o kadar cipsi neden isteyeyim ki? Yani bir düşün, bir mantıklı ol yani. Ama neyse, kadında bir problem var yani zaten gerçekten. Böyle şeydi, biraz mental problemi var muhtemelen.
Çünkü böyle yüzü de değişik. Ailecek hepsinde bir tuhaflık var zaten. Müşteriler de öyleydi. <laughs> Anlamadım. Ben ortamı anlamaya çalışıyorum artık böyle. Şey yapacaktım. Püf, ne yaparsan yap deyip çıkacaktım mekandan. Sonra diğer adam böyle şey bakıyor, hani normal bakıyor ve böyle siparişi verdi falan. Şimdi yarı yolda bırakmak da istemedim. Yine bak vicdanım el vermiyor. Sonra neyse diyorum içimden, hani sallama, sen denemeni yap, tadımını yap. Hani ne olursa olsun bazen böyle manyaklar çıkıyor, denk geliyor, yapacak bir şey yok. Ondan sonra böyle etrafı inceliyorum falan, artık böyle moralim bozuldu zaten. Bir taraftan diyorum keşke gitseydim falan diyorum bir taraftan. Ondan sonra bir tane adam geldi. Sonra bir tanesi dedi ki bir dakika sonra hazır seninki dedi. O normal bir adam bak. Sırf onun için aslında biraz böyle tereddüt ettim. Gideyim mi gitmeyeyim mi? Sonra diğer başka bir daha tonton bir adam geldi. Şöyle yaptı. Smile falan dedi. Dedim ki gülüyordum dedim az önceye kadar dedim. Sonra ne oldu dedi. E dedim kadın lafı ağzıma tıktı dedim. O ana kadar gülüyordum. Yaptı böyle sen takılma ona falan yaptı. Demek ki bilinen bir durum belli ki. Sonra biraz böyle beni açmaya çalıştı. Konuştu. Ne yapıyorsun? Nereden geliyorsun? Bilmem ne falan filan. Dedim işte yeni ilk saniyelerim, <laughs> ilk saatlerim Glasgow'da ve dedi buna denk geldin filan yaptı böyle. Evet dedim. Sonra umarım geri gelirsin falan dedi. Dedim çok lezzetliyse yemek belki düşünebilirim filan dedim. Sonra öyledir dedi. O zaman geleceksin dedi. Ben de dedim ki ne dedim? Ha evet, o yüzden yorumları okudum zaten, o yüzden gelmek istedim. Teşekkürler falan dedi o da. Sonra bayağı bir hani görüşürüz, kendine iyi bak, bir şeyler bir şeyler. Ama yorumlara yazacağım teyze. Diyeceğim ki kadın hayatımda gördüğüm en hani insanlarla ilişki kurmayı bilmiyor asla. Ama zaten normal değil kadın. O yüzden bilmiyor yani asla. Neyse ben yemeğimi aldım nihayetinde. Geldim eve rahat rahat temiz temiz rüzgarsız sakin sessiz bir ortamda yemek istiyorum. Psikolojik olarak zaten yorgunum bir aydır. Yani böyle bir pizza. Bildiğin yarım pizza, bunu deep fry olarak böyle batırıp çıkarıyorlar kızartmaya. Yani fast food'un fast food'u artık böyle. Bu kadar fast food olabilir mi? Kızarmış şeyin kızarmışı. Ama hadi bakalım. Çok tuzlu. Çok tuzlu. Hiç bana göre değil. Böyle. Oh. Neyse, sarımsaklı mayonez gibi bir sos almıştım. Burada bu arada fish and chips'lerde patatesler gerçekten çok güzel. Seviyorum.
İngiliz patatesleri. Diyordum ki patates yemeyeceğim uzun bir süre ama gidiyorum ya şimdi, gitmeden bir kere daha yemek istedim. Ve aynı şekilde bir kere daha balık yemek istedim. Çünkü bu şekilde yapılmıyor hiçbir yerde. Muhtemelen çok bulamayacağım da. Burası da epey şey bir yer. Lokal bir yer. Fırçamı da yedim önden zaten. O yüzden. Bir de balığı tadayım. Güzel. Ama en güzeli patates bu arada. <laughs> Vallahi. Bir de bizim Verna'yla arabada yediğimiz o günküler çok güzeldi. Fena değil. Ama abartıldığı kadar değil bence. Şöyle göstereyim. Bu küçük bir balık yani. Bu da yarım pizza. <laughs> Bu da ortamın barbekü sos ve <laughs> bununla.